Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta insanları sammy olarak trolleyeceğim. Ee, bu benim ana hesabım ve ben bunu sammy karakteri aldım bu hesaba. Biliyorsunuz zaten normalde Manface yüzlü bir adam vardı. Sammy'yi ben altı yüz otuz Robux aldım. Böyle mavi tiki falan da var. İnsanlar belki inanır. Şimdi ben, e, ben normal Steal a Brainrot'tayım. Birazdan bildiğiniz gibi Six Seven tarafından ezilme diye bir oyun var Roblox'ta. Ona gireceğim ve insanlara diyeceğim ki benim adım Sammy, böyle e, Steal a Brainrot oynuyor musun falan. Tabi İngilizce diyeceğim, sonradan Türk olduğumu falan söyleyeceğim. Bu arada ben şunları almıyorum arkadaşlar. Bir anda hepsini alacağım. O yüzden onun da videosu gelecek. Şimdi e, başlayalım ama benim videoyu durdurmam lazım. Ben Six Seven tarafından ezilme oyununa geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Six Seven tarafından ezilme oyununa geldik. Biraz sesini kıssam iyi olur. Şöyle, tamam. İlk başta bir hello yazayım. Bir geçsin. İnsanlar bakalım inanacak mı? Ben önceden girdiğim oyunda dört tane mi ne arkadaşlık isteği falan attılar. Bakalım bir cevap yazan olacak mı? Ölürüm. Şöyle şimdiye kadar ilk turumu bitirdim. Aa, bitirmedim. İlk şeyi bitirdim ama hiç kimse şu ana kadar bana bir şey yazmadı. Şu anlık yazan yok. Burada zor olabiliriz şu anda. Birazcık para kasayım bari. İnanan belki olur. Kötü yazalım. Bu arada Robux'u altı yüz otuz Robux'a yaptım, yaptım. Ya söyledim bilmiyorum da. Çok Robux'ta şey yapmak istemiyorum aslında. Çünkü alabilen var, alamayan var. Benim şu an bayağı bir az Robux'um kaldı. yüz altmış üç Robux'um falan kaldı. Yakın zamanda ben zaten Robux almayı düşünüyorum.
Bitti mi? Bitti. Oo, benden gelmiş. Semi kaç. Bip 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 bip. Ve ikinci turu da bitirdim de hiçbir adam hala yazmadı. Bu arada yürüme animasyonuyla Sammy bence. Ah.
S C P zero six seven.
Şu an inananlar var. Şu anda inananlar var gibi. Ama İngiliz, Türk yok şu anda. Şu Ege var. Burada şey. Şu an inandılar. Şu an bence birazcık inanmaya başladılar yavaştan. Bu video çok uzun olabilir. Bu arada artık sakın yorumlara, ya sakın değil de yorumlara artık Brawl Stars videosu ile ilgili şeyler yazmayın. Çünkü büyük ihtimalle cevaplamayacağım. Hayır, geçemedim.
S C P zero six.
Çünkü Brawl Stars artık bu kanalda gelmeyecek. Bunu da söyleyeyim. Roblox gelecek. Veya işte gerçek hayat videoları. Geçen gün yaşadığım yerin konumunu attım. İnsanlar dokuz yüz kişi görmüş. Önceki attığım videoda ben şu an yeni bir shorts videosu yayınladım. Büyük ihtimalle bu videodan önce siz onu göreceksiniz. Bu video çünkü şu an yükleniyor aslında kanalıma. O videoda. Ya hayır ya. Tamamdır. Ve sıfırdan başladım. Rebirth satmak lazımmış. İki kez turu boşuna yaptım. Neyse, sıkıntı olmaz. Hız arttıracağım. Tamam. Çünkü benim hızlı olmam lazım. Biri Sammy yazmış. Şu anda bir şeyler yazıyorlar.
Şu an bana bence inandılar. Şu anda bayağı çete bir şeyler yazıyorlar. Yetişemedim. Şuraya bir gideyim de. O boss etkinliği geldi. Kesinlikle artık yer değiştiremeyeceğim. Robux'um da olsa bu seviyeye bunu alırım da. Robux'um bitiyor. Kaldı geriye çok az bir Robux. yüz altmış üç Robux hiçbir şey yok. Tabi diyenler olacak şimdi derken öldüm. Diyenler olacak bizim hiç Robux'umuz yok falan filan. Arkadaşlar zaten ben Robux çekilişi yapmayı düşünüyor muyum? Hayır. Yani düşünüyorum aslında ama yeterli kitlemiz yok. Yani ben yirmi dokuz abonede e, çekiliş yaparsam alacak hiç kimse çıkmaz. Çünkü zaten çoğu abone olup geçiyor. Lütfen abone olalım. Canlı yayınlara başlayacağım elli abonede. Canlı, canlı yayınlarda Robux çekilişleri gerçekten olacak. Play kodları falan vereceğim. Yani eğer Robux kazanmak istiyorsanız benim elli aboneye ulaşmam lazım. Öyle diyeyim. Ve ben de vermeyecek bir YouTuber da değilim bu arada. Veririm ama yeterli abonemiz yok. Çekiliş yapacak kadar abonemiz yok. Lütfen e, abone olursanız sevinirim. elli abonede bir çark yapacağım. Çarkın içinde yorumlarda en çok beğeni alanları koyacağım. Ona göre Brainrot veririm. Robux verebilirim. Bu arada Rob- Roblox'u benim sınıf arka-, ben okula gittiğimde çoğu sınıf arkadaşım Roblox'un nasıl yüklendiğini bile bilmiyor. O yüzden ben sizin de öğrenmeniz için bir tane Rob- Roblox'un nasıl indirileceğine dair bir video çekeceğim. Çok konuştum şu an. Orada Rob- Roblox'un nasıl e, yüklendiğini göstereceğim. Robux'un nasıl alındığını da gösterebilirim belki. İleri zamanlarda. Bir saatte şunu alamadım ya. Şu ana kadar kalan bir kişi bile yok ya.
İnanan olmadı ama ben bu videoyu yine de açacağım arkadaşlar. Bugünlük video bu kadardı. Birkaç kişi aslında şey, birkaç kişi aslında inandı bakın. Şu falan yanında duruyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlık isteği atıyorlar. Arkadaşlık isteklerini şu an kabul etmeyeceğim. Yani kabul etmek de pek istemiyorum. Çünkü başkaları niye diyeyim. Neyse, bugünlük video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.